Manifaturacılık yapan bir genç vardı. İşlerinin çokluğunu bahane ederek namazlarını hep son vakte bırakırdı. Dükkanın yakınındaki camide vaktin çıkmasına az zaman kala namazlarını yetiştirirdi. Bir gece kan ter içinde kalmıştı. Rüyasında ölmüş, hesap için mizan başına getirmişlerdi. İbadetlerimi yaptım, haram işlemedim, hesabım kolay geçer diye ümit ediyordu. Melekler önce iman ve sonra itikat aradılar. Hemen önlerine geldi. Sonra namaza sıra geldi. Fakat aradılar, bir türlü bulamadılar. Ben hiçbir namazımı kazaya bırakmadım, mutlaka bulmanız lazım diye feryat ediyordu. Nihayet melekler, kusura bakma, sana ait tek bir namaz bulamadık. Şimdi seni cehenneme atacağız diyerek yüksek bir dağa çıkardılar. Genç çırpınarak, hayır, bunda bir yanlışlık var, ben hiç namazlarımı bırakmadım dediyse de dinlemediler. Dağın tepesinden aşağıda olan cehenneme fırlattılar. O şiddetli korkuyla dizlerinin bağı çözüldü. Birden karşılarına nur yüzlü bir zat çıktı. Düşerken havada yakalayıp, ben senin kıldığın namazlarım dedi. Genç heyecanla, ben çok perişandım. Az sonra cehenneme düşecektim. Niye bu kadar geç kaldın? Diye sordu. O da, sen de beni hep son vakte bırakırdın dedi. Genç o günden sonra vakti girer girmez namazlarını kılmaya başladı.